Ah, ah, ben niye kendimi başıma böyle bir bela soktum ki? Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber FNAF oynayacağız. FNAF bir ve bildiğiniz üzere Five Nights at Freddy's bayağı old but gold. Yani eski bir korku oyunu. Ben de şimdi işte iki bin yirmi beş yılında oynayacağım. Bu videoyu yapmadan önce bir o, e, oynamıştım. Ancak e, tabii ilk, e, ilk defa oynadığım için ilk geceden direkt elenmiştim. Arkadaşlar. Eee, neyse. E, bu arada arkadaşlar e, oyunu para vererek almadım. Direkt fnaf game nokta i o diye bir siteden e, FNAF bir, iki, üç, dört falan var. Ben de şu an FNAF birdeyim. ikinin gelmesini istiyorsanız e, like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Neyse. O zaman hadi başlayalım. Şimdi adam akıllı bir şekilde oynayacağız. Dediğim gibi bu videoyu yapmadan önce e, oynamıştım. Tabii ilk gece elenmiştim. Bu arada uyarımı yapayım. Videoda böhler möhler olabilir. O yüzden e, eğer bu gibi korku şeylerine e, alışık değilseniz videodan çıkmanızı öneririm. Ben e, e, uyarımı yaptım. Hadi bakalım başlayalım. New game. Freddy Fazbear's Pizza. Evet. Enerjiyi tasarruf da kul-, tasarruflu da kullanmamız lazım. Hayda. Şimdi. Tamam, burada biri yok. Bu arada bu, e, orijinal, e, FNAF birde olan olaylar işte biraz karışık olabilir bu versiyonda. Bu sitedeki versiyonda falan. Ee, o yüzden çok fazla aynı olmayabilir yani. Animatronikler falan, e, sıkıca bakmak lazım. Gücü de çok fazla kullanmamam lazım. Bir dakika bakayım. Tamam. Aa, Foxy. Şimdi... <gasps> Eyvah! Chica ve Bonnie gitmiş. Chica burada. Ee, Bonnie nerede? Tavşan nerede? Tavşan yok. Kahretsin, tavşan yok. <gasps> Foxy gelecek biliyorum ben.
Hayda, tavşan yok. Şurada bir gölge gibi bir şey var ama. Bonnie geldi. Pardon, Foxy. Kapıyı yumrukluyor. Scout sağ olsun iyi, iyi kapıyı aratmış. Abi. Gitti galiba. Oh. Mutfaktan sesler geliyor. Ha, Chica burada. Bonnie nerede? Bonnie de burada. Şimdilik açsak bir şey olmaz herhalde. Chica hala burada. Hayda. Ne yapayım bu kameralar? Tamam. Tamam. Sakin. Foxy yine Allah çok şükür. Abo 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 abo. Ee ben iki kapıyı da kapatmak zorunda kaldım. Adamlar beni köşeye sıkıştırdı. Bonnie burada. Foxy hala duruyor. Chica da burada. Oğlum bunlar beni iyice köşeye sıkıştırdı bu arada. Eyüzübillah. Ne olur ne olmaz diye kapıyı açmaya korkuyorum. Tamam. <gasps> Tamam, sanırım buradan da biri yok. Boş ver.
Bu arada arkadaşlar kötü oynuyorsam kusura bakmayın. Bu ikili burada bu arada kapıyı tekmeliyor. Chica gitti mi? Yok, bu hala burada. Arkadaşım bıraksana beni ya. Of. Gücüm bilmem kaç kaldı. Bunlar hala dur. Al. Abi hayır. Eh. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Ödüm koptu. Allah'ım ödüm koptu. Ödüm koptu. Neyse tamam. Tamam. Sakin. Niye aynı game over ekranı veriyor? Tamam. Tamam, new game. Tamam, bu sefer daha dikkatli olmaya çalışacağız. İnşallah. Daha ilk geceden eğleniyorum. Bu nasıl bir şey ya? Ne olur ne olmaz. Chica sen ne ara? Şuralara bakalım. Tamam güzel. Şu anda biri gelmiyor. Tamam güzel. Ee, hmm. Allah Allah, Chica gitmiş. Chica burada. Hala bir şey yapmaya gerek yok. Devam edelim. Chica burada değil zaten. Ee, he ama Foxy burada ama.
Bonnie burada. Bonibon burada. Foxy koşuyor mu? Yok. Mutfaktan bir sesler geliyor. Mutfak zaten bozuk. Mutfak kamerası bozuk. Ay, Foxy koşacaksa koşabilir mi artık? <gasps> Gitmiş vallahi gitmiş. Kapıyı yumruk. Hayda, ışık gitmiş. Ee, tamam. Chica hala burada. Foxy gitmiş. Foxy yerinde. Ee, Chica hala burada. Tamam, sanırım şu an güvendeyiz. Bu yine bakıyor. Allah'ın kurdu. O burada bu arada değil mi? Abi tam önümde. Tam kapımın ar- Bonibon da tam burada. Ee, ya bu nasıl bir saçmalık? Hem Bonnie burada hem Freddy burada. Neyse Freddy zaten geç. Tamam, sanırım gitmişler. Güzel. Gitmemiş. Arkadaş. Ya sen gidecek misin? Sen gidecek misin? Ne öyle bakıyorsun? Ne öyle bakıyorsun? Hay Allah'ım, çıldırıyorum. Bu zaten yine Allah çarpmış. <gasps> Gölgesi var. Bu da burada. Ya Rabbi, ya Rabbi. Foxy koşuyor. Bu yine burada falan. Bonnie burada. O zaman Bonnie'nin gitmiş olması lazım. Tamam, Bonnie hem burada hem şurada. Gitmişler. Abi.
Korkuyorum ama kapıyı açayım. Ee, hayır yine olmaz. Yine olmaz. Hayır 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 hayır. Olmaz olmaz olmaz. Ee, abi. Freddy abi. Bak bu sefer anlaşabiliriz. Ne dersin? He? Olmaz mı? Olmaz mı? Olmaz mı? Abi olmaz mı? Siz görmüyorsunuz ama gözlerim kapalı ben şu an. Ne oldu, yakalandık mı? Oh şükür. <laughs> Ay yemin ederim var ya. Ay bu da nasıl bir game over ekranı arkadaş. Tamam son kez oynuyorum. Artık bunu da becerdim mi becerdim. Gelen. Bakalım. Bu burada. Burada. Şimdi boşuna kullanmayalım. Elektriği falan. Ee, tamam ee, şimdi hmm. Tamam dur. Tilkiye bakalım. Tilki burada. Chica gitmiş. Şaşırtır mı? Hayır. Ee, Eyüzübillah. Chica mutfaktan bir şeyler yapıyor. <sighs> Ne yapacağız ya?
Foxy hala burada böyle duruyor. Abi. <gasps> Foxy gidiyor. Tamam neyse, o kapıya vur vurar dursun. Bonnie sanırım artık direkt kendi yerine geçmiş. Yok. E bu hangi şey? Tamam Chica şu anda. Ha. Ne olur ne olmaz. Hay Allah kahretsin. Tamam Bonibon burada. Işık bozulmuş. Ben nasıl bakacağım? Ha. Diğer ışık şey olmuş. <gasps> Abi bunlar benim kapıya dayandı yine, ne yapacağız? Ben böyle dayanamam ki. Allah Allah. Chica üç yerde nasıl olabiliyorsun ya? Bonibon kapının yanında. Bu yine bir şeyler yapacak. Ee, heh, geliyor yine. Ancak kapıya vur da vur zaten. Bir şey söyleyeyim mi? Var ya bunlar bence bence bir şey yapmak için şey yapıyor. Bence kapıyı açalım, bir şey olmaz. Hayır yine olmaz. Hayır üçüncü kez olmaz. Hayır ya. Kapıyı kapat, bir şey yap. Doğru, elektrik gitti. Ben niye konu ben ne konuşuyorum? He Freddy abi ne yapacaksın? He. He he. He bu. Anca yaptığın bu. Şarkı söyleyerek beni öldürmek zaten. Başka bir iş yaptığın yok. Başka bir yem arasana. Çöplükten bir şey. Tamam ya. Neyse. Arkadaşlar e, bu videodan bu kadar. Çünkü ben sanırım hayatta e, kalamadım bu oyunda. Neyse FNAF ikide e, kalmayı deneriz artık. Kendi, sizi çok seviyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı, like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.